Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un İslam karşıtı açıklamalarına futbol camiası da sessiz kalmıyor. Geçtiğimiz günlerde Başakşehir forması giyen Demba Ba bir açıklama yapmıştı. Bugün ise geçen sezon Fenerbahçe forması giyen Adil Rami Macron hakkında çarpıcı ifadeler kullandı. Sosyal medya hesabından bir video paylaşan Fransız oyuncunun açıklamaları şöyle. Tüm kalbimle söylüyorum, bugün hiç gururlu değilim. Resmen tiksindim. Hatta kalbim kırıldı. Kırıldı çünkü biliyorum ki her şeye gülemeyiz. Hele böyle bir dönemde ve Macron, görüyorum ki bizi pisliğe itiyorsun. Kardeşim, Fransa çok kültürlülük ülkesi. Charlie'ye saldırıları desteklemiyorum ama bugün manşetlere baktığımızda, provokasyonları gördüğümde çok kırılıyorum ve utanıyorum. Çok utanıyorum. Tamam, sizi tanıma şansım oldu. Sorun yok, tamam, şeref nişanı, Elize Sarayı. Açıkça söylüyorum. Bu benim düşüncem. Tiksiniyorum. Ben yurt dışındayım. Arada bir bakıyorum ama artık susamam. Tabii ki ben Müslümanım. Tüm ibadetlerimi yerine getiremiyorum ama mükemmel bir insan olmaya çalışıyorum. Bilmelisin ki Müslümanlar mükemmelliğe yakın ama maalesef ben yapamıyorum. Bakıyorum ki en ufak bir sorunda hep Müslümanlar ön plana çıkıyor. Müslümanları ön plana çıkaranlar küçücük bir azınlık. Hatta azınlık bile değil, onlar deli. Macron, sen böyle şeylere izin veriyorsun. Hayır, kabul etmiyorum. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.